Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina nebiyyina şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi'l ahyar. Allahümme Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hâsirin. Allahümme Rabbena sebbit akdamena ve kulubena ala dinike ve ala ta'atik. Varhamna ve mevtana ve ente hayrul gâfirîne ve'r-râhimîn. Allahümme ya mukallibel kulûbi vel ebsâr, sebbit kulûbena ala dinike ve ala ta'atik. Varzuqna halalen ni'me ve devâmel âfiye ve husnel hâtime. Velhamdülillahi Rabbil âlemin. Cenab-ı Mevla Teala Hazretleri beraber kıldığımız öğle namazımızı kabul eylesin. Sizlere Kur'an-ı Kerim'den Ankebut suresinden altmış dokuz nolu ayet-i kerimeyi kısaca söyleyeceğim. İnşallah. Ankebut suresi altmış dokuz nolu ayet-i kerime. Şöyle ifade ediliyor. Uğrumuzda çalışanlar var ya, elbette ki onları yollarımıza hidayet edeceğiz, hidayete eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi davranan kullarıyla beraberdir. Kısa bir ayet ama manası büyük. Aynı şekilde Hazreti Peygamber Efendimizin de böyle bir özelliği vardı. Cevami'ül kelim. Az sözle çok mana ifade etmek. Kur'an'da da bu özellik var. Bir ayet diyorsun fakat manası derin. Çok, anlamı çok fazla. Alimler anlata anlata bitirememişler. Yüzlerce, binlerce cilt dolusu tefsirler yazmışlar. Hatta Hazreti Ali'nin şöyle bir ifadesi var. Tabii bu Allah'ın ilminin sonsuzluğunu da ifade ediyor. Kur'an Allah'ın ilmidir. Allah'ın bilgisinin bir tezahürüdür. Bunun sonsuzluğunu da ifade ediyor. İsteseydim diyor Hazreti Ali kerremallahu vechhe, ilmin kapısı Fatiha-i Şerif yedi ayet. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve yedi ayet. Dileseydim bu yedi ayete diyor Fatiha-i Şerife'ye Yedi deve yükü, devenin biliyorsunuz çok taşıma kapasitesi yüksek. Yedi deve yükü, yedi tane devenin taşıyabileceği kitaplar dolusunca tefsir yazabilirdim diyor. Sadece Fatiha-i Şerife'ye, yedi ayetten oluşan Fatiha-i Şerife'ye bu kadar kitap dolusu açıklama tefsir yazabilirdim diyor. İşte Allah'ın ilminin sonsuzluğu. Kur'an böyle bir kitap, tek bir cümleyle bitecek, anlaşılacak kadar değil, onun anlatılması, beyanatı lazım. İşte içinde manalar barındırıyor. Ben de sizlere kısa kısa onları paylaşmaya çalışıyorum. Bizim uğrumuzda diyor çalışanlar, uğraşanlar, didinenler var ya diyor. Allah'ın uğrunda malıyla, canıyla Allah yolunda çalışanlardan bahsediyor. Fakat unutmayın, bu yol Allah'ın yolu dikenli bir yoldur. Derler ki ayağını seven bu yola gelmesin. Niye? Bu yolda dikenler var, zahmetler var bu yolda, sıkıntılar var. Meyve veren ağaca taş atan çok olur. Sen taş atanı görüp de meyve vermekten vazgeçme. Ne görürsen gör, hiç vazgeçme. Şöyle bir duruma düşmemek lazım. Ben camiye gittim, camide benim ayakkabılarımı aldılar ya. Ben daha camiye gitmiyorum. Yapma ya kardeşim. Yani ayakkabın alındı diye camiye gitmekten vazgeçme. Kabe'de başına bir şey geldi diye Allah'ın evine küsüp de Kabe'ye gitmekten vazgeçmez, vazgeçilmez. Bunlar bizim vazgeçilmezimiz. Vazgeçemeyiz. İşte sen meyve vermeye devam et. Sana kim taş atarsa atsın önemli değil. Çünkü yolun eğer gerçek Allah yoluysa, Allah'ın yolunda, davası uğrunda uğraşan, gayret eden bir vaziyette, durumdaysan hiç korkma. Çünkü Allah vaat ediyor. Elbette onları yollarımıza, çıkış yollarına, güzel yollara, güzel sonuçlara, zafere, sevince, başarıya onları mutlaka ulaştıracağız diyor. Ayet bu. Ben ayetin açıklamasını sizlere söylüyorum. Dünyada böyle, ahirette de cennete kavuşturacağız manası var. Çünkü oradaki ifade yollarımıza diyor, tek bir yoldan bahsetmiyor. Ekonomik olarak, sağlık olarak, sosyal olarak, psikolojik olarak mana diyoruz. Her boyutta onlara diyor yardım edeceğiz diyor. Muhakkak ki Allah iyi davranan kullarıyla beraberdir, onlara yardım eder diyor. E, Peygamber'e nasıl yardım ettiğini duydunuz.
Ne kadar düşmanlar birleştiler, onu yok etmek için neler neler yaptılar. Sevr'e kadar kovaladılar. Sevr mağarasına kadar çıktılar, kovaladılar. Hatta mağaranın ağzına kadar geldiler. Fakat içeri giremediler. İçeri girmek şöyle dursun, ayaklarının uçlarına bile bakamadılar. İnsan, mesela diyelim ki sen burada camide bir şey arıyorsun. Değil mi? Camide bir eşyanı arıyorsan her yere bakmaz mısın ya? Oraya bakarsın, buraya bakarsın, her yere bakarsın. Acaba ben namazı burada kılmıştım, burada mı düşürdüm acaba, orada mı düşürdüm diye her yere bakarsın. Ama Allah perdelediği zaman bakamazsın. İşte yine Yasin suresinde diyor ya, onların önlerinden, arkalarından bir set, bir perde çektik, onları perdeledik ki onlar göremezler. Ayeti tecelli etti. Allah Resulü Mekke'de evinden çıkarken evinin etrafını kuşatmış olan o düşmanlar peygamberi göremediler. Halbuki gözleri iyi görüyor ama göremediler. Allah perdeledi mi göremezdi. Sevr'e kadar çıktılar, ayaklarının ucuna, ucuna bakmadılar. Demek ki oraya çıkmış böyle bakıyorlar, sağa sola bakıyorlar demek. Ben düşünüyorum, bu adam diyorum buraya çıkar da şu mağaraya bakmaz mı diyorum. Mağara dediğim yer, bakın şu mihrabın derinliğinden fazla değil ha. Şu gördüğünüz mihrabın de, içeride iki kişi zor duruyor böyle, öyle bir yer yani. Gidip dikkat ettiyseniz içeriye doğru derinliği olan bir mağara değil yani. Şuraya girip de şuraya bakmaz mı? Ebu Bekir diyor ki ya Resulallah, ayaklarının uçlarına baksalar bizi görecekler, burada olduğumuzu fark edecekler. Çünkü buraya bakan burayı fark eder. Demek ki ayaklarının uçlarına bile bakamadılar. Dedim ya, Allah'ın güvenliği devreye girdiği zaman bütün güç ve kuvvetler tedbirini kaybeder. Allah'ın güvenliği, yardımı, desteği, işte Allah da bunun sözünü veriyor. Bizim yolumuzda, uğrumuzda, rızamızı, hoşnutluğumuzu kazanmak için çalışan kullar var ya diyor. Kim olursa olsun, erkek, kadın, genç, yaşlı. Muhakkak ki onları yollarımıza, başarılara, güzelliklere ulaştıracağız, kavuşturacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Muhakkak ki Allah'ın yardımı, desteği böyle iyi yolda çalışan, davranan kullarla beraberdir müjdesi taşıyan ayeti size anlattım. Allah'ım bizi de bu ayet-i kerimesinde, Ankebut altmış dokuz nolu ayet-i kerimesinde bildirdiği, tebşir ettiği, müjdelediği kullarına bizleri de kabul eylesin. Amin. Billahi Teala Fatiha.